Vay canına, ama gerçekten vay canına, açıkçası daha farklı nasıl anlatabilirim diye düşünüyorum fakat işin içerisinden pek de çıkamıyorum. Niye? Çünkü A M D bir kez daha sahneye çıktı ve bir kez daha bizleri şaşırtmayı başardı. Nasıl şaşırttım? Dünyanın en hızlı masaüstü işlemci ailesini duyurarak şaşırttım. Söz konusu ailenin ismi Ryzen beş bin serisi. A M D'nin yeni nesil mikro işlemci tasarımı olan Zen üç mimarisini kullanıyor ve tek çekirdekten çok çekirdeğe performans şampiyonuyum diyor. Hatta A M D özellikle çok çekirdek performansında zaten birinci nesil Ryzen işlemcilerinden beri, yani iki bin on yediden bu yana ben liderim diyordum. Ama söz konusu tek çekirdek performansı olduğu zaman, söz konusu tek çekirdek performansının etki ettiği oyun performansı olduğu zaman o kadar güçlü şekilde ben liderim ya da Intel'i geride bıraktım diyemiyordum. Evet, Zen iki mimarisini kullanan Ryzen üç bin serisinin oyun performansı gerçekten güzel. Orada herhangi bir sorun yok ama Ryzen beş bin serisiyle birlikte A M D söz konusu oyunlar olduğu zaman, oyun dünyasından konuşmaya başladığımız zaman artık lider benim diyor. Çok önemli açıklamalar bunlar. Çok önemli iddialar. Zaten oradaki heyecan bana da yansımış durumda. Şimdi isterseniz sözü daha fazla uzatmayalım ve derinlemesine incelemeye geçelim. O zaman hadi başlayalım. Beni bırakırsanız çok konuşurum ama detaylara geçelim. Birinci nesil Ryzen işlemci ailesinden bu yana masaüstü performansında oyunun kurallarını yeniden yazarak ezber bozduğunu söyleyen A M D, Ryzen beş bin serisi işlemciler ve ona güç veren Zen üç mimarisiyle birlikte ilk nesil Ryzen işlemcilerden bu yana en büyük performans sıçramasına imza attığını söylüyor. Birinci nesil Ryzen işlemci ailesi ile önceki nesil modellere göre yüzde elli ikinin üzerinde döngü başına performans sunan A M D, eşine pek rastlanmayan bir sıçrama gerçekleştirmişti. Evet, önceki nesil Excavator mimari işlemciler kötüydü. Ancak A M D'nin boş bir kağıdı doldururcasına sıfırdan dizayn ettiği Zen mimarisi işlemci mühendisliğinde yakın tarihin en iyi tasarımlarından birisi olmuş, özellikle çok çekirdek performansıyla Intel'i ummadığı yerden vurmayı başarmıştı. Zen iki mimarisi bir rafineleştirme tasarımıydı ve daha iyi performans için yapılan optimizasyonlarla birlikte birinci nesil Zen mimarisinden yüzde on beş daha iyi döngü başına performans, daha yüksek saat hızları ve chiplet tasarımı gibi yenilikçi bazı özelliklere sahipti. Üstelik endüstride ilk defa ya da bir başka ifadeyle x seksen altı dünyasında ilk defa yedi nanometre üretim tekniğini kullanan Zen iki mimarisi ve onun güç verdiği Ryzen üç bin serisi işlemciler oyun tutkunlarından profesyonellere kadar çok geniş bir alanda oldukça popüler olmayı başardı. Bugün Ryzen üç bin serisi A M D'nin yüzünü güldürmeye devam ediyor çünkü gerçekten çok yüksek adetlerde satıyor. Ve şimdi karşımızda Zen üç mimarisi var. Bir işlemci çekirdeğini oluşturan neredeyse tüm birimlerin baştan dizayn edildiği yeni nesil mimari, daha yüksek döngü başına komut performansı ve daha yüksek saat hızına ulaşmak için dizayn edildi. T S M C fabrikalarında yedi nanometre üretim tekniğine devam eden A M D, çekirdek dizilimi ve bellek hiyerarşisinde düzenlemeler yaparak Intel'e yine ummadığı bir yerden gol atıyor. A M D mühendislerine göre Zen üç mimarisi daha geniş, daha hızlı ve daha verimli bir altyapıya sahip. Yeni mimari özellikle chiplet dediğimiz konfigürasyonu baştan ele alıyor ve buna ek olarak yüksek kapasiteli seviye üç belleğe daha hızlı erişim imkanı tanıyarak oyunlardan video düzenlemelere kadar pek çok uygulamada ortalama yüzde on dokuz seviyesinde daha fazla döngü başına performans getiriyor. Tek çekirdek performansı dolayısıyla oyun başarımında son derece önemli olan I P C kriterindeki yüzde on dokuzluk performans kazanımı nereden geliyor? Hadi gelin şimdi bunu anlatayım isterseniz. A M D'nin yaptığı kıyaslama şöyle. Zen iki mimarisini kullanan Ryzen üç bin serisi sekiz çekirdekli bir işlemci ile Zen üç mimarisini kullanan yine sekiz çekirdekli Ryzen beş bin serisi bir işlemciyi dört gigahertz yani dört bin megahertz'e çalıştırıyor ve diğer tüm bileşenlerin aynı olduğu sistemlerde kazanımı ölçmeye çalışıyor. Sevgili dostlar bakın, işlemci mimarisinin neler getirdiğini anlamak, performans farkını gözlemleyebilmek için halef selef kıyaslaması yaparken saat hızlarını aynı tutmak çok önemli ve A M D de bu detayı atlamayarak önemli bir mesaj veriyor. Ben yüzde on dokuzluk performans kazanımı sağlamayı başardım. Ki bu ortalama değer. Uygulama türüne göre yüzde on dokuzun üzerinde de kazanımlardan bahsedebiliriz. A M D'nin paylaştığı grafiğe göre yüzde on dokuzluk I P C kazanımına en büyük katkıyı front-end dediğimiz kısım yapıyor. Bu bölüm komutların ön bellek ya da ana bellekten alınması ve çözümlenmesinden sorumlu. Çözümlensin ki daha sonrasında işleme alınabilsin. Benzer düzeydeki bir başka gelişim alanı ise kısaca L S U olarak ifade ettiğimiz yükleme ve depolama ünitesinde bekliyor bizi. Özelleştirilmiş uygulama birimi olarak anlatabileceğim bu kısımda yüklenmiş ve depolanmış tüm komutlar işleme alınıyor. İşlem yapacak olan motor ve buna ek olarak komutların sıralamasını tayin etme konusunda çok önemli olan dallanma tahmin birimi de yine yüzde on dokuzluk I P C kazanımında önemli yere sahip. Zen iki ile kıyaslandığı zaman Zen üçteki en büyük değişim alanı chiplet konfigürasyonundaki güncelleme. Zen iki mimarisinde her chiplet kendi içerisinde dört çekirdekli iki tane kümeden oluşuyor ve her küme on altı megabaytlık seviye üç tampon belleğe erişim sağlıyordu. Ancak tampon bellek ve çekirdeğin ona bağlanma süresi oyun performansında son derece önemli. İşte bu yüzden A M D Zen üç ile birlikte işlemcinin kat planını baştan dizayn ederek chiplet içerisinde tek kümeli core kompleks tasarım kullanıyor. Ve bu sayede tüm çekirdekler aynı anda otuz iki megabaytlık seviye üç tampon belleğe erişebiliyor. Üstelik daha hızlı erişebiliyor. Dolayısıyla hem gecikme süresi düşmüş oluyor hem de teknik olarak her çekirdek otuz iki megabayt ile toplamda iki kat daha fazla tampon belleği kullanabiliyor. Dolayısıyla Zen üç mimarisinde her bir chiplet en fazla sekiz çekirdekli oluyor ve her çekirdek gerçek zamanlı çoklu izlek desteği sunarak toplamda chiplet başına on altı izlek elde edilebiliyor. Üstelik yekpare olarak. Öte taraftan her çekirdeğin kendisine tahsis edilmiş beş yüz on iki kilobaytlık seviye iki bellek, her chipletinde dört megabaytlık seviye iki tampon belleği bulunuyor. Seviye üç bellek ise işlemci modeline göre en fazla otuz iki megabayt olarak kullanılıyor. A M D'nin yaptığı ölçümlere göre Zen üç mimarisini kullanan Ryzen dokuz işlemci hem yerini alacağı Ryzen dokuz üç bin dokuz yüz X T işlemcisinden hem de Intel'in şu anki en hızlı masaüstü işlemci modeli olan Core i dokuz on bin dokuz yüz K'dan ciddi oranda daha fazla watt başına performans sunuyor. Yani çok daha verimli. Bu arada A M D'nin Ryzen beş bin serisi işlemcileri modeline göre altmış beş watt ila yüz beş watt arasında değişen T D P yani ısıl tasarım gücüyle geliyor. Şimdi isterseniz işlemci modellerine göz atalım. A M D'nin duyurusunu yaptığı ilk işlemci Ryzen dokuz beş bin dokuz yüz X oldu. on iki çekirdek ve yirmi dört izlek desteğine sahip olan işlemci turbo ile dört nokta sekiz gigahertz'e kadar çıkabiliyor. yetmiş megabaytlık ön bellek kapasitesine ek olarak yüz beş watt T D P'si var bu işlemcinin. Peki performansı nasıl? Oyun testleriyle başlayalım isterseniz. A M D'nin kendi iddiasına göre Ryzen dokuz beş bin dokuz yüz X, selefi olan Ryzen dokuz üç bin dokuz yüz X T'den yüzde elliye kadar daha yüksek oyun performansı sunabiliyor. League of Legends ve C S G O gibi oyunlardaki performans kazanımı gerçekten muazzam görünüyor. Tek çekirdek performansında dünya lideri olduğunu söyleyen A M D, bunu ispatlamak için de Cinebench testinin tek çekirdek performansını gösteriyor. A M D'nin yaptığı testlere göre Core i dokuz on bin dokuz yüz K Cinebench R yirminin tek çekirdek testinde beş yüz kırk dört puan alırken Ryzen dokuz beş bin dokuz yüz X ise tek çekirdekte altı yüz puanı geçen ilk işlemci oluyor ve günün sonunda altı yüz otuz bir puan ile Core i dokuz on bin dokuz yüz K'dan ciddi derecede hızlı olmayı başarıyor. Core i dokuz on bin dokuz yüz K ile yapılan kıyaslamalarda League of Legends ve C S G O oyunu için A M D bariz şekilde daha hızlı iken diğer oyunlarda ise genellikle yüzde beşe yakın kazanımlar söz konusu. Battlefield beşte ise A M D rakibinin kendisinden daha hızlı olduğunu söylüyor. Yalnız samimi olmam gerekirse kimin lehine olursa olsun oran olarak birkaç puanlık farklar oyunlarda kolay kolay hissedilmeyecektir. A M D'ye göre Ryzen dokuz beş bin dokuz yüz X işlemcisi dünyanın en iyi oyun işlemcisi. beş yüz kırk dokuz dolar fiyatla beş Kasım'da piyasaya çıkacağı açıklanan işlemci Intel'in beş yüz yirmi dokuz dolara sattığı Core i dokuz on bin dokuz yüz K ile kıyaslandığında yirmi dolar daha pahalı ama gerek tek çekirdekte gerek çok çekirdekte gerekse de Full H D oyunculukta çok daha hızlı olarak geliyor. A M D'nin duyurusunu yaptığı diğer işlemci modellerinden Ryzen yedi beş bin sekiz yüz X ise sekiz çekirdek ve on altı izlek desteği sunuyor. Standart olarak üç bin sekiz yüz megahertz'e çalışan işlemci turbo ile dört bin yedi yüz megahertz'e kadar çıkabiliyor. Fiyatı dört yüz kırk dokuz dolar olan bu işlemci dört yüz dokuz dolara satılan Core i yedi on bin yedi yüz K'dan evet kırk dolar daha pahalı ama tek çekirdekte yüzde dokuz, çok çekirdekte yüzde on bir ve oyunlarda da kafa kafaya performans sunarak geldiğini söylüyor. altı çekirdek ve on iki izlek desteğine sahip olan Ryzen beş beş bin altı yüz X işlemcisi ise üç bin yedi yüz megahertz olan baz frekansını dört bin altı yüz megahertz'e kadar çıkartabiliyor. Diğer iki işlemciden farklı olarak altmış beş watt T D P ile gelen işlemcinin aynı zamanda kutu içerisinde soğutucu da bulunuyor. Yalnız buradaki farka dikkat çekmek istiyorum. Ryzen dokuz beş bin dokuz yüz X ve Ryzen yedi beş bin sekiz yüz X'in kutusundan herhangi bir soğutucu çıkmıyor. Ya işlemcinin yanında soğutucu da almak zorundasınız ya da halihazırda bir soğutucuya sahip olmanız gerekiyor. Ancak Ryzen beş beş bin altı yüz X işlemcisi hem T D P olarak daha düşük, çünkü o diğer işlemciler yüz beş watt iken bu işlemci altmış beş watt, hem de beraberinde özel bir soğutucu da getiriyor. A M D mühendislerine göre Ryzen beş beş bin altı yüz X aynı fiyata satılan Core i beş on bin altı yüz K modelinden tek çekirdekte yüzde on dokuz, çok çekirdekte yüzde yirmi ve oyunlarda da yüzde on üç daha hızlı olmayı başarıyor. Etkinlik çerçevesinde A M D'nin sürprizi ise sona saklayarak heyecan yarattığı on altı çekirdekli Ryzen dokuz beş bin dokuz yüz elli X işlemcisi oldu. Hem oyuncular hem de içerik üreticileri için en iyi işlemci olarak yorumlanan yeni model turbo ile dört bin dokuz yüz megahertz'e kadar çıkabiliyor. Yani şöyle anlatabilirim. Ryzen dokuz beş bin dokuz yüz elli X A M D'nin Zen üç mimari işlemcileri arasında şimdilik en fazla çekirdeğe sahip olan model, üstelik turbo frekansı da en yüksek olan model. Gerçekten önemli.
Toplam tampon bellek miktarı yetmiş iki megabayt olan ve yüz beş watt T D P ile gelen işlemcim, selefi olan Ryzen dokuz üç bin dokuz yüz elli X ile kıyaslandığı zaman içerik üretiminden tutun da oyunlara kadar ciddi derecede daha hızlı. Hatta örnek vermem gerekirse mühendislik ve tasarım alanlarında önemli uygulamalardan biri olan SolidWorks'te yüzde yirmi yedi kadar daha hızlı olmayı başarıyor. Kime göre? Ryzen dokuz üç bin dokuz yüz elli X'e göre. Bu heyecan verici müthiş işlemci de diğer modellerle birlikte beş Kasım'da piyasaya çıkacak ve fiyatı da yedi yüz doksan dokuz dolar olacak. Halihazırda piyasada olan diğer tüm Ryzen işlemciler gibi Zen üç tabanlı Ryzen beş bin serisi de soket A M dört yapısını kullanıyor. Dolayısıyla bu noktada anakart uyumluluğu gerçekten son derece önemli. A M D'nin paylaştığı resmi bilgilere göre beş yüz serisi anakartlarda herhangi bir sorun yok. AGESA bir nokta bir nokta sıfır nokta sıfır ya da üzeri BIOS sürümleriyle anakartlar yeni işlemcilere tam destek sunabilecek. Ancak dört yüz serisi anakartlar söz konusu olduğunda oradaki durum biraz daha bulanık. A M D'nin resmi açıklamasına göre dört yüz serisi anakartlar için Ryzen beş bin serisine destek sunan BIOS çalışmaları devam ediyor ve muhtemelen beta seviyedeki BIOS'lar Ocak ayıyla birlikte kullanıma sunulmuş olacak. Günün sonunda A M D aslında dolaylı yoldan şunu söylüyor: Ryzen beş bin serisi için en ideal platform beş yüz serisi anakart platformu. Ha, geriye dönük uyumluluğumuz devam ediyor ama en iyisini isteyenler için Ryzen beş bin artı beş yüz serisi anakartlar en iyi kombinasyonu sağlıyor. Toparlamam gerekirse Ryzen beş bin serisi ve bu seriye güç veren Zen üç mimarisiyle A M D şunları söylüyor. bin seksen p oyunlarda liderim, I P C kazanımında liderim, enerji veriminde liderim, tek çekirdek performansında liderim, çok çekirdek performansında liderim, maliyet performansında liderim, geriye dönük uyumlulukta da yine liderim. A M D'nin kendi iddiaları bu şekilde. A M D bunları yaparken Intel ne yapıyor? Şirket A M D'nin Zen üç tanıtımından sadece saatler öncesinde bir basın bülteni servis etti. Çok minik bir basın bülteniydi bu ama şunu söylüyordu. Rocket Lake adını verdiğimiz on birinci nesil masaüstü işlemci modellerimiz iki bin yirmi birin ilk çeyreğinde pazarda olacak. Yeni jenerasyonda Intel, Willow Cove adını verdiği yeni çekirdek mimarisi, Z adını verdiği yeni G P U mimarisi ve Thunderbolt gibi teknolojileri hep beraber kullanıyor olacak. Üstelik yeni işlemci ailesiyle birlikte A M D'den sonra Intel de P C I Express dört nokta sıfır desteği sunmaya başlayacak. Dolayısıyla Intel kuvvetle muhtemelen güçlü bir şekilde dönüş yapacak. Üstelik bu işlemciler on nanometre olacağı için şu anki tüm masaüstü Intel işlemcilere kıyasla muhtemelen watt başına daha fazla performans sağlayacak. Bu arada A M D kanadında teknolojinin başındaki isim olan, benim de yakından tanıdığım ve birkaç kez röportaj yapma şansı bulduğum Mark Papermaster çok önemli bir bilgi daha paylaştı. Zen dört mimarisi tasarım aşamasında ve Zen dört mimarisini kullanan yeni nesil Ryzen serisi işlemciler beş nanometre üretim tekniğiyle gelecek. Kuvvetle muhtemelen de onlar iki bin yirmi birin sonlarına doğru tanıtılır diye düşünüyorum. Ve görünen o ki A M D'nin bizleri heyecanlandıran çok güçlü bir yol haritası var. Dostlar, ben Erdi Özdağ. Bu videomuzda Zen üç mimarisi ve güç verdiği Ryzen beş bin serisi işlemcilere açıklanan detaylar çerçevesinde yakından bakmış olduk. Arzu ederseniz Twitter ve Instagram'da Erdi Özdağ ya da F X elli yedi yazarak bana ulaşabilir. Yine arzu ederseniz takip de alabilirsiniz. Bu arada bu videoyu YouTube'da izliyorsanız ve henüz Donanım Haber'in YouTube kanalına abone değilseniz abone olmayı da düşünebilirsiniz. İyi ki varsınız, vaktinize sağlık. Bir başka videoda görüşene dek şimdilik hoşça kalın ve lütfen kendinize çok iyi bakın.